Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir içerik yapacağım. Facebook'ta gezerken e, Buğra Celep adlı arkadaşımızın attığı bir gönderiyi gördüm. İzliyorsa ona da selamlar buradan. E, kemeri görünce aklınıza gelen ilk güreşçi demiş ve kemer fotoğrafları paylaşmış. E, ben yorum olarak da yazdım buraya fikirlerimi ama şimdi yorumlarıma bakmadan şu an baktığımda aklıma ne geliyor? Belki birkaç tane farklı bir şey olabilir mesela. Ee, bakacağım kemerlere ve söyleyeceğim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Buğra Celep'e tekrardan buradan teşekkürler. İlk olarak bizim klasik şu anki W W E Championship'i koymuş, siyah kemeri. Zaten ekranda görüyorsunuz. Şimdi bu kemeri görünce açıkçası ilk olarak aklıma Dean Ambrose geldi. <laughs> Neden Dean Ambrose geldi? Çünkü daha yeni Dean Ambrose belgeseli çektim. Orada Dean Ambrose, Dean Ambrose, Dean Ambrose dedik. Ee, kemerli, hani W W E kemerini de kaldırdı. Aklıma ilk Dean Ambrose geldi mesela bu kemerde. Ama hani, e, Dean Ambrose'dan daha iyi tabii ki A J Styles gelebilirdi aklıma. Seth Rollins gelebilirdi. John Cena gelebilirdi. Roman Reigns gelebilirdi. Ama geçtim diğer kemere. Kırmızı Universal kemeri Raw için. Abi direkt baktığımda aklıma Owens geldi. Yani Kevin Owens. Burada ben Kevin Owens'ı gördüm. Ee, o da aslında hani mesela Brock Lesnar var. Roman Reigns'in ilk Universal Reign'i var. Hani ilk şampiyon belki Finn Balor gelebilir aklıma. Seth fanıyım. Seth Rollins gelebilir aklıma. Ama Kevin Owens geldi. İşte bunu bilinçaltına ortaya çıkartıyor aslında. Bu kemerde ilk kimi görüyorsun? Ben Kevin Owens'ı gördüm. Geçtik bir diğer kemere. Bu da World Heavyweight kemeri ama bizim eski World Heavyweight kemeri. Abi direkt Edge ya. Yani Edge, Edge'i gördüm ben burada açıkçası. Ee, yani kemeri hem çok iyi taşıyan bir güreşçiydi. Hem ona da yakışıyordu. Kemerin kendi tasarımı da çok güzel. O shop'ta satılıyormuş bu kemer. Keşke alsaymışım. Şu an W W E Championship var bende. Bu arada ben sohbet videosu zaten, onu da söyleyeyim. Bir şey alayım dedim, tamam mı? Seth Rollins'te olan World Heavyweight kemeri var ya, onun replikasını alayım dedim. İşte baktım paralarıma. Çok güzel, tamam. Belirli bir miktar param var. Abi Euroshop'tan bakıyorum. dört yüz elli euro nasıl olabilir bir tane replika kemer ya? Yani ciddi miktarda eksiğim var yani, paranın herhalde üçte biri falan eksik. Ki bir şey söyleyeceğim, dört yüz elli euro ya da dört yüz elli dolar diyelim. Bu paralar oralar için de ucuz değil ki. Gerçekten pahalı. Yani bizim için daha da pahalı ama. Dediğim gibi bu World Heavyweight'i görünce aklıma ilk olarak Edge geldi. Spinner Belt. Abi bak mesela şu an ilk olarak aklıma Miz geldi.
Yani ama mesela ben buna farklı bir cevap verecektim. C M Punk diyecektim. Ondan sonra John Cena. Bir aklıma Miz geldi bu arada. Ben bunu bozamam. Sonuçta bilinçaltımız ortaya çıkıyor. Aklıma hep Miz geldi benim. E tabi neden Miz geldi? Çeviriyordu. M yapıyordu falan. Bir de Miz biliyorsunuz e, bu kemerle olduğu zaman prime'ıdır bence. Geldik eski Intercontinental kemerine. E, yorumlara da, Facebook yorumlarına da böyle yazmıştım. Zack Ryder. Benim aklıma nedense ilk olarak Zack Ryder geliyor. Bu soruya mesela hadi yorumlara bakalım. yetmiş altı tane yorum gelmiş bu arada. İşte Ziggler diyen var, Miz diyen var. Miz kesinlikle bu arada şey, sağlam bir cevaptır. Cody Rhodes diyen var, Wade Barrett diyen var, Ambrose diyen var. Bir sürü cevaplar var. Benim aklıma Zack Ryder geldi. Bir Allah'ın kulu da Zack Ryder yazmamış bu arada. United States kemerine geldik. Eski United States kemeri ama. Ee, şimdi bu kemere baktığımda John Cena geliyor aklıma benim. John Cena e, United States kemerini tuttuğu zamanlar geliyor benim aklıma. Onun dışında bir de tabii ki Seth Rollins'in Double Champ olduğu zaman geliyor. Yani e, iki bin on beşte hem W W E kemeri hem de United States kemerinin olduğu zamanlar geliyor aklıma. İki tane isim geliyor. Bu arada ben bu kemerin tasarımını da çok severdim. Keşke bende olsa diye istediğim kemerlerden biriydi. Hala öyle bak. Yani bana bir hediye almak istiyorsanız ya şu anki ya da eski United States kemerini alabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Almak isteyenlere adresimi veririm. Yok gerçekten şaka bir yana. Şaka değildi bu arada da. Şaka bir yana kemer çok güzel. Ee, şu anki daha güzel bu arada. O ayrı mevzu ama bu da çok güzel. Ve ben bu kemeri çok seviyorum. Aklıma John Cena geldi. Geçtim diğer kemere. <laughs> Mavi Universal kemer. <laughs> Psikolojim bozuldu. <laughs> Mavi Universal kemerini sormuş. Cevap vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Tabii ki Goldberg falan diyormuşum. <laughs> Arkadaşlar tabii ki Your Tribal Chief, Head of the Table, Big Dog, Big Man, Yardın sahibi, Samoa'nın kralı, Umaga'nın, Rikishi'nin bilmem nenin oğlu, yeğeni, kızı, amcası, torunu Roman Reigns. Aklıma Roman geldi. Evet arkadaşlar, Buğra'nın sorduğu kemerler bunlar. Bu arada Buğra diyorum, büyük ihtimal benden büyüktür. Buğra abinin sorduğu kemerler bunlar. Ee, hani bu kemerlerin artık şeyi bittiği için, nedir adı, Geçerliliği bittiği için bunları sormuş. E, şu an Undisputed W W E Universal Championship'imiz var diye. W W E kemer, ana kemerlerimiz de burada. Onun dışında mesela ben bir de şey yapmak istiyorum. Yani tarihi en azından biraz daha uzun diye. Şu anki Intercontinental ve United States'i de getiriyorum aklıma. Intercontinental deyince aklıma Sami Zayn geldi. Bu bilinçaltı ama biraz da şeyle alakalı. Dün Sami Zayn'in bir tane şeyini gördüm de çift Intercontinental kemerli, hani iki Intercontinental kemeri vardı ya. O fotoğrafını gördüm. Oradan aklımda kalmış. Ee, abi ilginç bir şekilde bu arada United States kemerini düşündüğümde de aklıma Seth Rollins'in gelmesi gerekirken Bobby Lashley geldi. Hep fark ettiyseniz iki bin yirmi bir yıllarının e, şampiyonları geldi aklıma. E, daha eski kemerlerde de biraz daha eskiye gittik. Spinner Belt'te ilk Spinner Belt'te ilk olarak C M Punk demeyi bekliyordum ama aklım bana oyun oynadı. Miz geldi aklıma. O yüzden Miz dedim. Hiç şey yapmadım. Zaten burada sizi kandırsam kime yarayacak, neye yarayacak? Kandırmaca yapmadım. Direkt aklıma ne geldiyse onu söyledim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.